Herkese merhaba. Bugün vlogla karışık bir kitap alışverişi videosuyla karşınızdayım. kırk ikinci Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı'na gidiyorum. Yani istikamet Beylikdüzü. Metrodan çıkıyorum ve kendimi metrobüse atmaya çalışıyorum şu anda. İstanbul'da yaşamayanlara Beylikdüzü'nün uzaklığını nasıl anlatabilirim inanın bilmiyorum. Mesela Beylikdüzü'nde oturduğunu söyleyen bir arkadaşınızı şu gibi capslerle veya oraya gitmek için pasaport ya da vize gerekiyor mu? Yunanistan hududuna kaç kilometre sizin ora gibi düzeysiz şakalarla zorbalamak buralarda adettendir. Ben de hiç üşenmedim ve bu düzeysiz şakayı yapabilmek için yanımda pasaportumu getirdim ve şu tabelanın önünde fotoğraf çektim. Allah'tan metrobüs pek kalabalık değildi. Bir iki durak sonra hemen oturacak yer bulabildim ve yaklaşık kırk dakikalık yolu oturarak gelme şansına nail oldum. Bu gördüğünüz kule Beylikdüzü Endem T V Kulesi. Buraya geçtiğimiz yıllarda bir helikopter çarpmıştı. Korkunç bir olay. Fuar aşırı kalabalık değildi. Güvenlikten geçmek için bir beş dakika kadar sıra bekledik, o kadar. Giriş yetişkinlere otuz lira, öğrencilere ücretsiz bu arada. Benim girdiğim kapı ilk olarak bu salona açılıyordu. Burada sadece test kitapları satan yayın evleri vardı. Dolayısıyla ziyaretçileri de genelde sınav öğrencileriydi. Hemen kendimi buradan dışarı atıp kültür ve edebiyat yayını yapan yayın evlerinin pavyonlarını aramaya yöneldim. Bu arada evet, bu standlara pavyon deniyor ve bunun konsomatrislerin çalıştığı içkili eğlence yerleriyle hiçbir ilgisi yok. İlk dikkatimi çeken devasa pavyonuyla Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları oldu. Zaten en kalabalık standlardan biri de burasıydı. Hemen yanında Epsilon Yayınları ve Kafka kitabı gördüm. Herhalde aynı yayın grubunun alt markaları ikisi, ben bilmiyordum. Kafka kitap kesinlikle daha nitelikli yayınlar yapıyor bu arada. Ama zannederim Epsilon'dan bugüne kadar hiçbir kitap girmedi kitaplığıma. Şu an gezmekte olduğum sekizinci salon. Sektörün en bilinen yayın evleri hep buradaydı. Alfa'yı görüyorsunuz. Metis, Altın Kitaplar, Can Yayınları, İthaki, Doğan Kitap, Timaş ve Remzi Kitabevi var. Bilgi Yayınları'nda Hidayet Karakuş'un imza günü vardı. Ben oradayken Hidayet Bey'in yemek için ayrıldığını söylediler. Ama geldikten sonra hemen yakaladım ve kitabımı imzalattım. Eskiden Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'nun yayınlarında müthiş indirimler oluyordu ve kitapları komik fiyatlara satılıyordu. Ama artık maalesef bu iki tarihi kurumun kitapları da eskisi kadar ucuz değil. Boyut yayınlarını görüyorsunuz. Tarihi yazma eserlerin tıpkı basımlarını basan bir yayın evi Boyut. Ben de bir keresinde eskaza İstanbul Haritaları kitabı ile ilgili bir bilgi almak için aramıştım. O gün bugündür her yıl bir iki kez arayıp şöyle bir kitabımız var ilgilenir misiniz diye darlar dururlar. Bu da Celal Şengör Hoca'nın kendi cebinden para vererek bastırdığı meşhur Ptolemaios Atlası. Burası iletişimin pavyonu. Benim gittiğim günle mi ilgili bilmiyorum ama fuarı bu kadar boş görmek beni üzdü ve şaşırttı açıkçası. Gerçi ben yıllardır İstanbul Kitap Fuarı'na gitmiyorum. Çünkü fuarları sevmiyorum.
Elbette bütün yayın evleri birer ticari kuruluş. Elbette düzenleyen kurum bunu hayrına yapmıyor. Hepsi kar etme peşinde ama bu işlerin iç yüzünü herkes biliyor, herkes anlatıyor. Benim burada tekrar tekrar anlatmama gerek yok. İçeri girişin bile parayla olması, yayın evlerinin kitap satışının internetten bile pahalı olması bence fuarı anlamsız kılıyor. Hem metrobüste bir saat yol çekeceğim, hem girmek için para ödeyip sıra bekleyeceğim, hem de internetten daha ucuz alacağım kitapları daha pahalıya alacağım. O zaman ben bu çileyi niye çekiyorum? Ötüken'in büyük bir standı vardı ama ben Ötüken'den alınabilecek hemen hemen bütün kitapları internet sitelerinden alıp zaten kitaplığıma eklemiş olduğum için pek bir şey bulamadım. Çocuk kitapları da basıyormuş Ötüken. Ben buna şaşırdım. Tabii yine Ötüken'in kendi ideolojik çizgisine uygun çocuk kitapları bunlar. Sonra artık çıkmaya yakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Yayınları'nın standını gördüm. Burası benim eli boş ayrılamayacağım bir yerdi. Nitekim öyle de oldu. Eğer videoyu izlemeye devam ederseniz videonun sonunda buradan aldıklarımı size gösteriyorum. Derken arkadaşım İrini'yi ve kitabını imzalamak için o gün oraya gelen eşi Aris'i görüyorum ve biz özlemle kucaklaşırken kamerayı açık unutuyorum. Bundan sonraki kısımlar yorumsuz. Yakaladım sizi de.
Gel gel.
Ya.
Sen hangi kitabı imzalatacaksın?
Ben imzalanmış kitabı bir daha imzalatmaya geldim dermiş.
Ben anlamadım. Yok artık.
Şimdi ne yapacağım? Bir tane imzalattık. Kanalda onu birine hediye edeceğim. Nasıl fikir?
Süper.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Kanalı var ya, YouTube kanalı.
He?
Kitapları filan. O...
Yeni kitap imzalatıp orada hediye edeceğim birine. Öyle.
Tamam, o zaman isimsiz imzalayacağız.
Çok güzel. Tabii. Tabii. Bu arada <laughs> tamam
Hıyarın birinin diye.
Yok olmaz.
tamam. Bunu size getirin. Burada vakit geçirecek misiniz, geçirmeyecek misiniz bilmiyorum ama.
Yeriz ulan, deli misin tabii. İyi iyi. İyi yaptın, iyi yaptın.
Bol bol sohbet edip özlem giderdikten sonra birkaç karede fotoğraf çektirdik ve ben saat çok geç olmadan İrini ve Aris'e veda edip yanlarından ayrıldım. Kitap alma işini son dakikaya bırakmıştım. Bütün gün elimde taşımamak için hızlıca almak istediğim kitapları satın aldım ve eve dönüş yolculuğuna başladım. Ve Beylikdüzü'nde başlayan yolculuğum yine Beylikdüzü'nde sona eriyor. Metrobüste başlayan yolculuk metrobüste sona eriyor. Beylikdüzü son duraktan metrobüse biniyorum ve evime gidiyorum. Görüşmek üzere. Durun durun, video bitmedi. Hazır fuardan eve kadar gelmişken sıcağı sıcağına ayağımın tozuyla fuardan aldığım kitapları da size göstereyim. Hepsini birlikte düzenler tek bir video halinde sizlerle paylaşırım. Bunlar için de ayrıca bir kitap alışverişi videosu çekmek zorunda kalmam diye düşündüm. Göstermek istediğim ilk kitap Hidayet Karakuş'tan e, Yağmurlar Nereye Yağar adlı bu roman. Hidayet Karakuş'un daha önce iki kitabını alıp kitaplığıma eklemiştim. Benim gittiğim gün onun imza günü olduğunu görünce kitaplığımda aradım, taradım. E, onun kitaplarını alayım da E, onları imzalatayım diye bulamadım. E, o yüzden hazır oraya kadar gitmişken e, bende olmayan bir başka ödüllü kitabını bin dokuz yüz seksen bir Mehmet Ali Yalçın Roman Ödülünü kazanmış Yağmurlar Nereye Yağar adlı bu kitabını aldım. Hidayet Bey imza gününe İzmir'den gelmiş. Birazcık lafladık. Kitabı imzalattıktan sonra fotoğraf da çekindik. Onu da şimdi ekleyeceğim ekrana. Benim için de güzel bir anı oldu. Hidayet Bey'in e, kitapları Bilgi Yayınlarından çıkıyor bu arada. Meraklısına duyurulur. Bende Şeytan Minareleri ve Bana Bir Resmini Yolla adlı romanları bulunuyor. Bu arada onlar da ödüllü romanları Hidayet Bey'in. Hidayet Bey'in e, pek çok edebi ödülü var. Bunu da e, meraklısına söyleyelim. Keşfetmek, okumak isteyenler varsa Hidayet Bey'i araştırmalarını öneriyorum. Hidayet Bey'in kitabından sonra nereye uğradım? E, belge yayınlarına uğradım. Benim fuara asıl gidiş sebebim orada arkadaşımı ve e, yazar eşini görmekti. Ben daha önce zaten e, arkadaşımın eşine Aris Bey'e kitabını imzalatmıştım. Şimdi ona bey dediğimi duysa ne kızar ne küfreder biliyor musunuz? Aris Bey diyeceğim tabii ki ben İstanbul beyefendisi kimliğimi koruyarak. E, ama e, onun kitabı Aidiyetsizliğin Başkenti İstanbul kitabı e, tam da bu kavramları irdeliyor aslında. İstanbulluluk nedir? İstanbul beyefendisi dedim ya hani İstanbullu olmak nedir? İstanbul kültürü diye bir şey var mı? İstanbul kültürünü İstanbullular mı oluşturuyor? Gibi çok derin konuları ele alıyor aslında. Beni artık az çok tanıdınız. İstanbul tarihi ve İstanbul kültürü üzerine delicesine bir merakım var. Bu kitapta da aslında benim bugüne kadar düşünüp de dile getiremediğim, söze dökemediğim duygularıma, hislerime tercüman olmuş Aris Bey, Aris Abacı beyefendi. Ben de ne yaptım? Ben de kitabı olduğu için aynı kitabı iki defa imzalatamayacağıma göre oradan bir kitap alıp isimsiz olarak imzalattım ve bu kitabı sizlerden birine hediye etmek istiyorum. Eğer kimlik konusunda İstanbul tarihi, kültürü veya e, kent sosyolojisi gibi alanlarda çalışıyorsanız e, bu kitaba lütfen e, talip olduğunuzu belirtin. Ben de yorum yapıp talip olanlardan bir kişiye bu kitabı hediye edeyim. Hemen şöyle Aris abinin imzasını da göstereyim. Bu kitap efendim e, meraklısına gidecek. Bu da benim kitabım. E, benim adıma imzalanmış olan kitap. Ben çok yararlanarak okudum gerçekten. E, bol bol altını çizdiğimi e, de göstermek istiyorum. Çok yeni ufuklar açacağından emin olabilirsiniz okuduğunuzda. Hediye size çıkmazsa da üzülmeyin. İnternette satışı halen mevcut efendim. İlk defa reklam yapar gibi oldum bu arada. Ama reklam ve işbirliği kesinlikle yok, beni biliyorsunuz. İlkelerim doğrultusunda hiçbir işbirliği ve reklam anlaşması yapmıyorum biliyorsunuz. E, bu kitaplar böyleydi. Hazır belge yayınlarının standına gitmişken orada bir kitap dikkatimi çekti. Hayr Simon Yeremyan'dan İstanbul İzlenimleri diye şöyle bir kitap gördüm. Duymadığım bir yazardı. Hemen iç kapaktan bakarak size söylüyorum. bin sekiz yüz yetmiş bir Trabzon doğumluymuş. bin dokuz yüz otuz altı yılında da Milano'da yaşamını yitirmiş yazar Hayr Simon Yeremyan. Kitabı normalde Ermenice olarak kaleme almış. Ermenice'den de Türkçe'ye Toros Haşhaşoğlu çevirmiş. Belge yayınlarından çıkıyor demiştim. Hemen bir içindekiler kısmı var mı ona bakıyorum. Bir seyahatname aslında bu. İstanbul'a seyahat bölümüyle başlıyor. Daha sonra İstanbul'la ilgili pek çok alt başlığa ayrılıyor. Sarayları gezmiş, okulları gezmiş, caddeleri, camileri vesaire gezmiş. Kapalı çarşıyı görüyorum. Eyüp, Üsküdar, Yakacık, adalar gibi yerlerle ilgili izlenimlerini bu kitapta aktarıyor Hayr Simon Yeremyan. İstanbul'la ilgilenenlere bu da duyurulur. Çok adı duyulmamış bir eser. Eğer İstanbul'la ilgiliyseniz bu kitaba bir göz atmanızı öneririm. Sonra Doğu Batı Yayınları'nın standına gitmiştim. Oradan oradan şöyle iki kitap ve iki dergi aldım. İlk kitap Süreyya Faruki Hoca'dan Osmanlı Şehirleri ve Kırsal Hayatı başlığını taşıyan şu kitap. Osmanlı şehirlerinin günlük ihtiyaçlarını karşılamada çevredeki kırsal yerleşmelerden, köylerden nasıl yararlandığına odaklanan bir çalışma bu. Bunu aldım. Bir diğer kitap Emir İlhan'dan Kültürel Bellek. Sözlü Kültürden Yazılı Kültürü Hatırlama başlığını taşıyan bu kitap. Kapağı da gerçekten çok güzel değil mi? Kitap iki bölüme ayrılmış. Birinci bölüm Hatırlama ve Bellek. İkinci bölüm Sözlü Yazılı Kültür ve Hatırlama olarak geçiyor. Anlatıcı ve belleğin rolü, değişen anlatı türleri gibi ilgili olmayan birinin asla ilgisini çekmeyecek başlıklar var. Benim doktoram için yoğunlaşmak istediğim alanlardan biri olduğundan ben satın aldım ve ilgiyle okuyacağım ama herkesin eşit derecede ilgisini çeker mi orasını bilemiyorum. Ve Doğu Batı Yayınlarından iki tane de dergi aldım. Aslında aynı konu üzerine odaklanmış aynı derginin iki sayısı bu. Biri altmış yedinci sayı, biri altmış sekizinci sayı. İkisi de şehir yazıları başlığıyla, konusuyla çıkmış. Doğu Batı dergisi bir hakemli dergi. Akademi camiasında hakemli derginin ne demek olduğunu zaten ilgilenenler biliyorlar. Bu kitapların önemli bir yanı yayın kurulunda rahmetli Halil İnalcık Hoca'nın da yer alıyor oluşu. Yine tanıyanlar vardır belki. Kurtuluş Kayalı, Mehmet Ali Kılıçbay, Etyen Mahçupyan, Şerif Mardin, Süleyman Seyfi Öğün, Doğan Özdem, Ali Yaşar Sarıbay gibi isimler de derginin yayın kurulunda görev almışlar. Bu iki sayının konusunun şehir yazıları olduğunu söylemiştim. İçindekiler kısmından bir iki örnek vereceğim sadece. Mesela bu sayıda Balat Tanıklığında bir semt pazarı monografisi demişler. Bir eski Yunan örgütlenmesi polis demişler. İkinci sayıda da ızgara plan uygarlık, şehir ve şehir yaşantısı üzerine Sinan Gelim tarafından yazılmış yine tanıdık bir isim. İlk şehirleşme ve Çatalhöyük, Osmanlı'dan Cumhuriyet'te entelektüellerin gözüyle Bizans İstanbul'u gibi konular var. Özellikle İstanbul üzerine olan yazıları merakla okuyacağım. Ama diğer başlıklar da kent araştırmalarında, şehir araştırmalarında metodoloji konusunda bana yarar sağlayacaklarını düşündüğüm için onları da elbette ki okuyacağım. Onları da bir kenara koydum. Son iki kitabım kaldı. Bunlar da İ B B Kültür Yayınlarından çıkmış bu prestij eserler. Taşıyamıyorum. Ciltli ve çok ağır baskılar kitaplar bunlar. Şöyle koyacağım, biliyorum görünmediğini ama biri Gün Gün İstanbul adını taşıyor. Metin Hakyeri tarafından hazırlanmış bu kaynak eser. Bu kitabın konusuna hemen değinmek istiyorum hazır elimdeyken. Şunu söylesem İstanbul Beyefendisi çizgimden çok mu kaymış olurum? Şerefsizim benim aklıma gelmişti. Böyle bir kitap, bu konsepte bir kaynak oluşturma fikri gerçekten benim aklıma gelmişti. Konsept şu: bir Ocak tarihinden başlayarak otuz bir Aralık gününe kadar hangi yılda İstanbul'da o gün ne olmuş? Örneğin bin sekiz yüz seksen iki yılında Sanayi Nefise Mektebi'nin kurulmasıyla kitap başlıyor.
Bu demek değil ki bin sekiz yüz seksen iki ile başlıyor kitap. Hayır. Eğer tarihi yazılı belgelerle sabitse, bu biliniyorsa diğer yıllarda da ne olduysa hepsini yazmışlar. Bunlar da oldu diye bir kısım yaparak bin beş yüz altmış altıda, bin dokuz yüz on yedide bir sürü olan olayı bir Ocak başlığı altında sınıflandırmışlar. Yine iki Ocak, üç Ocak diye devam ediyor. Hemen mesela kendi doğum günümü açmak istiyorum. Benim doğum günümde İstanbul'da neler olmuş? Sarayda opera. bin yedi yüz doksan yedi yılında ilk kez üçüncü Selim'in huzurunda bir opera sergilenmiş iki Mayıs'ta. Başka neler olmuş? İstanbul'un Rus ressamı Ayvazovski İstanbul'a gelmiş. Başka neler olmuş? Tasvir Efkar gazetesi yeniden yayımlanmaya başlamış. Şarkıcı Ömür Göksel dünyaya gelmiş. Tiyatro ve sinema oyuncusu Yaman Tarcan yaşamını yitirmiş. Çok da bir şey olmamış benim doğum günümde. Diğer tarihlerde böyle uzun uzun listeler var. Ne bileyim işte bakıyorum yirmi iki Temmuz'da yangın çıkmış, Ticaret ve Sanayi Odası kurulmuş, biri öldürülmüş, biri ölmüş. Böyle detaylı İstanbul tarihini ilgilendiren olayları listelemişler. Böyle e, kronolojik eserleri genelde tarihçiler sevmezler. Çok da yararlı bulmazlar. Tarih araştırmalarının metodolojisiyle çok da uyumlu şeyler değil bunlar. Hani bir neden sonuç ilişkisi kurulmadığı için yazılan olaylar arasında bunları bir tarih kaynağı gözüyle değerlendirmiyorlar. O gözle bakmıyorlar. Ama araştırma yapan insanlar için, kent tarihi çalışan insanlar için çok pratik bir kılavuz niteliğinde oluyor bu tür eserler. O yüzden görmüşken almak istedim. Son olarak dünden bugüne İstanbul'un Tarihi Yarımadası adını taşıyan Erdem Yücel tarafından hazırlanmış. Yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi yayınlarından çıkmış bu kaynak eser var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu prestij eserleri, kaynak eserleri gerçekten verdiğiniz parayı hak ediyor ki fiyatları kesinlikle çok uygun. İndirimsiz halleri bile belediye tarafından basıldıkları, hazırlandıkları için oldukça uygun fiyatlı. Onu da belirtmiş olayım. Eğer İstanbul üzerine akademik olarak çalışmayı ileride düşünüyorsanız ya da İstanbul'a özel bir ilginiz varsa İ B B'nin bu yayınlarını kaçırmamanızı hararetle öneririm. E, bu kitabın hemen şöyle e, yapısını, tarzını size anlatmak istiyorum. Suriçi İstanbul, yani sadece Fatih ilçesini ele alıyor. Birinci bölümde Sultanahmet ve çevresini anlatmışlar. Ta tarih öncesi dönemlerden Bizans'ın yıkılışına kadar olan ki dönemi e, kapsıyor bu. İkinci bölümde Osmanlılar ve Fetih var. Üçüncü bölümde İstanbul'da hali hazırda günümüze ulaşmış Roma eserlerini e, ele almışlar. E, dördüncü bölümde e, Osmanlı eserlerine ve büyük külliyelere e, odaklanmışlar ve bakıyorum bakıyorum. Evet, zaten en büyük bölümü de e, bu bütün bu iki sayfada sıralanan başlıkların hepsini Tarihi Yarımada'daki Osmanlı eserleri bölümünde ele almışlar. En sonunda da bir kaynakça ve dizin var. Hemen rastgele bir sayfa açıyorum. Şöyle Ayasofya'nın ibadet mekanındaki Osmanlı eklentileri diye bir bölüm açmışlar. E, birazcık sanat tarihi, birazcık mimari, birazcık tarihi bilgi, böyle güzel bir e, kaynak eser meydana getirmişler. Şimdi mesela şurayı açınca e, dikişleri gördüm. E, Kitabın dikişlerini tabii siz göremezsiniz buradan ama e, o kadar kaliteli bir baskı ki e, bunu kitaplığıma ekleyebilmiş olduğum için kendimi gerçekten çok şanslı hissediyorum. Şöyle kapağını da göstereyim. İstanbul kitapçılarını gezerseniz bir incelemenizi öneririm. E, fazlasıyla istifade edeceğinizden emin olabilirsiniz. İstanbul'un bütün önemli tarihi yapılarını görselleriyle birlikte kitaba eklemişler. Dediğim gibi hepsinin mimari özellikleri, tarihi özellikleri ve sanat tarihi bakımından önemli noktaları kitapta ele alınmış. Orada da almadan önce uzun uzun incelemiştim. Fuarın ganimetleri bunlar. İkinci bir kapanış daha yaparak huzurlarınızdan ayrılıyorum. Hoşça kalın.